Hepinizin başına gelmiştir. Gerçekten günah da böyle bir illettir. Her işlenen günah yeni bir günahı doğurmaya meyillidir. Her iyilik de yeni bir iyiliği doğurmaya meyillidir. O yüzden öncelikle yapmamız gereken döngüyü kırabilmektir. Döngüyü kırmak da yeterli değildir. Hadi kırdık döngüyü, çıktık dışarıya. Sonra ne yapacağız? Enkazı göreceğiz, enkazı. Hayatımızı açtığı yaraları göreceğiz o günah. Kumar oynayan birisi döngüyü kırıp dışarı çıktığında hayatındaki enkaza bakacak. Kendime nasıl bir zarar verdim onu görecek. Mastürbasyon günahını işleyen birisi döngüyü kırdı diyelim, dışarı çıkacak, kendime nasıl bir zarar verdiğim ona bakacak. Hayatın bütün günahlarında durum aynıdır. İnsan kendine vermiş olduğu zararı tahkik edebilirse, ruh elbisesine vermiş olduğu zararı tahkik edebilirse o enkazı devam ettirmemek için mücadele edebilir.